Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada pembe gömlek görmek. Rüyada pembe gömlek görmek, rüyayı gören kişi bekar bir erkek ise aklını başından alacak, hayatını değiştirecek çok güzel bir bayana aşık olacağı, onunla dünya evine gireceği ve çok genç yaşta baba olacağı rivayet edilmektedir. Rüyayı gören kimsenin çalışma hayatında hak yememeye çok özen gösterdiği, bütün herkese çok adil davrandığı ve bu sebeple de adaletli bir kimse olarak anıldığı alamet edilmektedir. Rüyayı gören kimse evli bir erkek ise, eşlerine çok bağlı olduklarını göstereceklerine, romantizm, sadakat, mutluluk ve huzur dolu bir evlilik geçireceklerine, hanede sağlık, mutluluk ve bereketin bol olacağına yorulmaktadır. Rüyada pembe gömlek giymek. Rüyada pembe gömlek giymek, rüyayı gören kişinin nişanlanmasına, evlenmesine, çok değer verdiği bir kimseyle bazı ortak işler yapmasına, aşık olmasına, balayına çıkmasına, güzel gönül işlerine delalettir. Rüyada pembe gömlek giydiğini gören kimse bir bayan ise iş yerinde kendisine hayırlı bir kısmetin çıkacağı, maddi konuda hiç sıkıntı çekmeden dünya evine gireceği rivayet edilmektedir. Rüyada pembe gömlek giydiğini gören kimse eğer evli bir bayan ise, bir kız çocuğunun olacağını işaret etmektedir. Rüyada pembe gömlek görmek, psikolojik yorum. Rüyada pembe gömlek görmek, rüyayı gören kişinin başkalarının dertlerine koşmaktan, başkalarının sorunlarına çözüm bulmaktan kendi hayatını ihmal eden bir kimse olduğu rivayet edilmektedir. Rüya sahibinin biraz insanlardan uzaklaşıp yalnız başına kendisini toparlaması gerektiği sinyallerini veren bir rüyadır. Ayrıca rüya sahibinin neşeli, çocuk ruhlu bir kimse olduğunu da işaret etmektedir bu rüya.